Milletvekili Garo Paylan seçim çalışmaları kapsamında İskenderun'da gerçekleştirdiği ziyaretlerini İskenderun Ortodoks Kilisesi ile sürdürürken Hatay Milletvekili ve Vekil Adayı Abdülkadir Özel, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ile birlikte İskenderun Aziz George Ortodoks Kilisesi'ni ziyaret etti.
Milletvekili Garo Paylan seçim çalışmaları kapsamında İskenderun'da gerçekleştirdiği ziyaretlerini İskenderun Ortodoks Kilisesi ile sürdürdü. Garo Paylan ziyaretinde partilerinin iki dönem sınırı nedeniyle önümüzdeki dönem milletvekili adayı olmamasına rağmen kırk gündür sahada olduğunu ve çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürdüğünü kaydetti. İskenderun Aziz George Ortodoks Kilisesi'ni ziyaret eden Paylan ve beraberindekiler, Kilise Vakıf Başkanı Can Teymur ve yönetimiyle cemaat mensupları tarafından karşılandı. Garo Paylan, Hatay'ın başta depremle ilgili yaşanan sorunları olmak üzere tüm sıkıntılarını partisinin çözeceğine inandığını belirtti. Ziyaretten ötürü teşekkürlerini ileten Vakıf Başkanı Can Teymur, İskenderun'da kültürler ve inançlar arasındaki sevgi bağlarının çok güçlü olduğunu ifade ederek, yaşanan zor günlerin tez zamanda geçmesini, evinden barkından olan vatandaşların yeniden evlerine kavuşmasını temenni etti. Hatay Milletvekili ve Vekil Adayı Abdülkadir Özel, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ile İskenderun Aziz George Ortodoks Kilisesi'ni ziyaret etti. Kilise Vakıf Başkanı Can Teymur ve yönetimiyle cemaat mensupları tarafından karşılanan Vekil Özel, yıkılan ibadethanelerin aslına uygun şekilde yapılmasıyla tüm Hatay'ı yeniden inşa etmek için mücadeleyi sürdüreceklerinin sözünü verdi.